Hı hı.
Ve objektif düşünemiyor anda tabii.
Hocam peki son dönemde Fernandes'in başına gelenleri nasıl yorumlarsınız?
Ben mesela Fernandes'le çok şey olurduk biz. Papaz olurduk. Ben olsaydım. Çünkü yani tamam iyi oyuncusun. Sen bu iyi oyunculuğunun karşılığında para alıyorsun. Ve herkesten fazla para alıyorsun. Senin farklı bir ayrıcalık istemene neden değil ki bu. Sen bu işi yapacaksın. Sen iyi oyuncusun diye getirildin buraya. Ve sana da herkesten fazla para verildi. Sen ben iyi oyuncuyum diye her şeyi kullanmaya kalkar, kendine uydurmaya çalışırsan koskoca takımı antrenörüyle herkesiyle, sen o zaman buradan git.
Hı hı.
Nereye gidersen git kardeşim ya. Burada olamazsın sen. Olur. Yani iyi oyuncu olmak yalnız kabiliyetli olmakla sınırlı bir şey değil. İnsan tarafını da düzelteceksin. İlişkilerini düzelteceksin. Efendim, takım içindeki arkadaşlık ilişkilerinde sen daha bir farklı olmak zorundasın.
Mesela Emre Belözoğlu için de gene Fenerbahçe'de aynı şey konuşuluyor. Onunla da ilgili aynı şeyi düşünür müydünüz?
Emre de mesela hakikaten işini çok severek yapan, yani şimdi görsen dışarıda içine sokarsın Emre'yi. O kadar sempatik, o kadar sevimlidir. Ama iş yaparken çok farklı bir karakter oluyor. Yani çünkü o kadar başarma isteği olan birisi ki.
Fazla hırs başarısızlık mı getiriyor bu konuda?
Yani Emre biraz orada şeyi kontrolü edemiyor tabii ki zaman zaman. Ama şimdi o da olgunlaştı. Artık eski Emre değil. Ben bakıyorum mesela bu sene özellikle. Tabii ki yine büyük bir şanssızlık yaşadı, sakatlıklar falan ama Emre geri dönerse ki devre arasındaki çalışmalarda inşallah dönecek.
Hı hı.
Eski Emre gibi o kadar çabuk tepki gösteren Emre olmaz artık. Gerçi biraz geç oldu tabii yani yaşla ilgili.
Yaşlı mı?
Bir de tabii dene yanıl dene yanıl bir sonuç alamıyorsanız, bir Cafer diye bir oyuncumuz vardı bizim. Ben böyle bir oyuncu olmaz.
Hı hı.
Tek başına maç kazanacak. Bir Adana Spor'da çalıştım ben.
Nerede hocam? Hangi? Adana Spor'da.
Bir Feyzullah vardı. Malatya Spor'da çalıştım, Bursa Spor'da. Bunlar bildiğin tek başına maç kazanan oyunculardı. Yani 10 kişiye çalım atar gol atacak kadar kabiliyetliydiler. Ama çok zor oyunculardı. Yani onları idare etmek. Yani kendini oyuncu sıfatına sokan birisini idare etmeniz o kadar zor ki. Çünkü onun egoları çok yüksek. O biliyor o da öneminin ne olduğunu, onsuz bir şey olmayacağını, diğerlerinden çok farklı olduğunu.
Peki yabancı oyuncular bu konuda farklı mı? Daha mı takım oyununu iyi yapıyorlar hocam?
Ya onlar tabii ki özellikle Avrupa'dan gelenler bu terbiyeyi alıyor.
Hı hı.
Yani onların spor terbiyesi, spor kültürü çok farklı. Çünkü onlar bu işin meslek olduğunu, antrenörün ne olduğunu, takım arkadaşının ne olduğunu öğretilmiş onlara. Yani bir otoriteye karşı bir saygısı var.
Hı hı.
Kayıtsız şartsız teslim oluyor size. Ama Türk oyuncusunun otoriteye karşı saygısı hiç yok. Ya ülkede deyim olmuş. Köprüden geçene kadar ay ya dayı de. Yani bizim otoriteye bakışımıza bak Allah aşkına yani. İşin bitene kadar eyvallah, bittikten sonra yuh sana. Yani zor.
Hocam sorularla hemen.